Dayan Override, adayı görebiliyorum.
Harika. Lastiklerimin artık katı bir zemine ihtiyacı var.
Tabii, üstte her şey yolunda mı? Yeni bilgileriniz var mı?
Ee, şey üzerine çalışıyoruz Optimus ama henüz bir şey yok. Starscream'i bulmaya çalışıyoruz ama uzun mesafeli sensörler volkanın yüzeyini tarayamıyor şu anda.
Hey, yüzeyde bir şey var.
İki canlı. Volkanın kuzey kısmındalar.
Aferin çocuklar. Tamam, hemen gidiyoruz.
Burada ne varmış? Sanırım eğlenceli olacak. Onlara sıcak bir karşılama vereceğim.
Bak, sanırım birileri var.
Hey kız arkadaş!
Onu nereden buldular acaba? Sana da merhaba.
Aa!
İşte orada, tam önümüzde. Herkes hazır olsun.
Kötü kızlardan hoşlanmam.
Seni sahile bıraksam olur mu?
Olur. Zaten deniz tutmaya başladı. Sonra görüşürüz.
Pekala, nereye kayboldu? Aa!
Pervanen güzelmiş uçan çocuk.
Beğendiğine sevindim. Ben onunla ilgilenirim Override. Sen Optimus'a yardım et.
Hayır, bu çok kaba. Hadi Override, ona birkaç görgü kuralı öğret.
Optimus beni dinle. Ben üstten Kobe. Beni duyuyor musun Optimus? Starscream'i buldunuz mu? Tamam.
Henüz değil Kobe ama yaklaşıyoruz.
Zamanı geldi Decepticonlar. Merhamet göstermeyin.
Onlar her yerdeler.
Bütün canavarlara karşı savaşmak zorunda kalırlarsa Omega kilidini alamayız.
Onları merak etme Kobe. Sanırım onları nasıl yok edeceğimi biliyorum. Sadece maksimum ateş gücünü kullanmam gerekiyor, o kadar.
Ha, hayır Optimus. Aa!
Bırakmayacaksın değil mi?
Tamam bebek, dans edelim. Bu sefer benimsin.
Optimus dikkat et. Arkanda.
Tamam. Merak etme. Arkanı kolluyorum. Smoke Screen.
Bana boşuna canavar avcısı dememişler. Onları bana bırak.
Teşekkür ederim.
Seni yaşlı budala.
Sözlerinin hepsi boş.
Baryon bazukası.
Heh, ıskaladın. Türbin dalgası. Al bakalım.
Siber fırtınası! Benim de yeni hareketlerim var ihtiyar. Demek bu sefer ben sana ders vereceğim.
Merak etme patron, arkandayım.
Bu korkaklığınla patronunu gerçekten utandırıyorsun.
Evet ama yaşayan bir utancım, hala buradayım.
Senin onurun yok mu? Nasıl bir savaşçısın? Savaşçılar mücadeleden asla kaçmaz. Karşında ben olmadığım sürece tabii.
Au! Bu ne içindi? Aa! Neler oluyor? Her yanım yanıyor. Sıcak sıcak, beni söndürün.
Yanan bir...
Aa, şimdi de başım acıyor.
Şapşallar neye uğradıklarına şaşıracaklar.
Evet, onlarla çok eğleneceğiz.
Kötü haberlerim var Optimus. Megatron kaçtı. Kamuflaj kalkanından geçmeyi başardı.
Anladım, o zaman muhtemelen buraya geliyordur.
Tamam Joel. Kamuflaj kalkanını kaldır. Ve Albay Franklin'e de haber versek çok iyi olur.
Onu ben hallederim. Ee, bilgisayar beni hemen Albay Franklin'e bağla.
Kobe, güneş sistemine bir şey girdi.
İşte bir bu eksikti.
Yanan top gibi bir şey. Elinde başka bilgi yok mu Kobe?
Şey, hayır yok. Sensörler başka bir şey bulamıyor. Çok büyük, hızlı ve yanıyor. Ve doğrudan doğruya dünyaya geliyor.
Rock'n'roll derken bunu kastetmiyordum.
Başım dönüyor. Bekle beni.
Ben hala yanıyorum. Aa! Ah, bu çok daha iyi. Hayır, neden ben? Aa!
Yolundan çekil yoksa kötü olur.
Başıma geliyor. Aa!
Oh, hayır, hayır Optimus. Aa!
Ha? Metale yazık olmuş. Ne kadar şapşal olurlarsa o kadar sert düşüyorlar. Sen bunu hak ettin.
Dur dur, ateş etme. Arkandakini. Ben gitmeliyim.
Sakın kımıldama.
Kendi boyundakilerle savaşsana oto şapşal. Benim gibi.
Yolumdan çekil.
Şimdi sana gününü göstereceğim.
Ah, hep boş vaatler. Hepiniz aynısınız.
Öfkemi hissedin.
Ya! Hepiniz Scourge'e saldırın.
İyi fikir.
Şimdi yakaladım.
Emin misin?
Hala zavallı hareketlerine yetişecek kadar hızlıyım.
O ihtiyar ağzını kapatacağım.
Evet, bunu al.
Bir daha ister misin?
Geliyorum.
İşte bu çok küçük düşürücü. İşin bitti yaşlı adam.
Bunu göreceğiz.
Bu da ne böyle?
İkiniz beni durdurabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Beni güldürmeyin.
Kabul edin. Bu çok havalıydı.
Ha? Wing Saber?
İyi misiniz? Bir şeyin düştüğünü gördük. Ha? Burada ne işin var senin?
Hey Jet, nasıl gidiyor?
Wing Saber.
Onu tanıyorlar mı?
Çocuklar, bu iyi bir şey mi?
Optimus, görüyor musun?
Kara deliğin çekirdeği gittikçe daha da dengesiz olmaya başlıyor.
Bir şey yapmazsak Cybertron sonsuza kadar yok olacak.
Size bir teklifim var. Önce Cybertron'a bir ekip gönderelim. Belki onlar kara deliği yavaşlatmanın bir yolunu bulabilirler, ne dersiniz?
Hmm. Redalert Scattershot, Cybertron koruma ekibini özel bir göreve göndereceğim.
Anlaşıldı.
Tamam Optimus, bize güvenebilirsin.
Bunu biliyorum Hotshot. Geri kalanlar benimle gelsin. Starscream'in peşinden gidip Omega kilidini geri alacağız.
Anlaşıldı.
Çok fazla Decepticon ve az zaman var.
Omega kilidi, biz geliyoruz.
Optimus, belki de Cybertron'a boyutsal bir portal açsak hiç fena olmaz.
Hmm.
Buna gerek yok. Bobby, merak ediyorum da buradan uzay köprüsüne bir yol açabilir misin?
Anlaşıldı.
İzin verirseniz.
Çok eğlendik.
Yoksa sizin onurunuz kalmadı mı?
Beni bekleyin.
Bobby, biz uzay köprüsüne ulaşır ulaşmaz Cybertron'a güvenli bir yol bulmalısın.
Tamam, bana güvenebilirsiniz.
Senden daha çok şey beklerdim.
Ve göreceksin. Seni cahil solucan. Hiç yoktan otobot çıkmaya başladı. Fark etmez. Onlara kim olduğumu göstereceğim.
Silahın bu mu? <laughs> Şaka yapıyor olmalısın.
Şapşallardan sıkılmaya başladım artık.
İyi bir hava gösterisi yapıyorum biliyorum. Ama birisi Starscream'in peşinden gitsin iyi olur. Zaman gittikçe azalıyor.
O haklı. Gidelim. Herkes gelsin.
Hemen arkandayım.
İçimde hissedebiliyorum. Her saniye daha da güçleniyorum ve çok yakında Primus'un gücü benim olacak.
Misafir var.
Sahtekarı buldum. O kadar kolay kaçamazsın.